Merhaba arkadaşlar. Bu bebek battaniyesi örneği güzel bir örnek, sizinle paylaşmak istedim. Umarım siz de yaparsınız bunu. Çok güzel. Benim hoşuma gitti. Küçük bir tane model çıkaracağım. Tığım 3,5 numarası. 20 zincirle başlayacağım. İlk başta alt zemini yapıyoruz. İlk zincire batıyoruz. İpi üstüne almadan. İpi üstüne alıyoruz. Tekrar aynı zincire batıyoruz. 1, 2, 3, 4. İpi çekeceğiz. İpi almadan 1, 2, ikinci zincire yine batıyoruz. Böyle ipi alıyoruz. Tekrar aynı zincire batıyoruz. 1, 2, 2 zincire batıyoruz yine. İpi alıyoruz. Tekrar aynı zincire batıyoruz. 1, 2. 1, 2. İkinci zincire batıyoruz her zaman. Dönüyoruz arkadaşlar. Üst sırasını geçeceğiz. Bir tane zincir çekiyoruz. İpi almadan bu halkaya batıyoruz. Tekrar aynı bir ipi alıyoruz. Yine aynı halkaya batıyoruz. İpi almadan bu halkaya batıyoruz. Tekrar ipi alıyoruz. Yine aynı halkaya batıyoruz. Bir kereden çekiyoruz ipi. Arkadaşlar bebek battaniyesi olur bu. Her iki tarafı da kullanılıyor. Atkı da oluyor. Kolay bir örnek. Güzel bir de. Umarım beğenirsiniz. Siz de yaparsınız. Bitirdik.
Hep böyle yapılıyor. Hep bir zincir çekiyoruz burada. İpi almadan bu halkaya batıyoruz. Bura böyle. İpi alıyoruz. Tekrar aynı halkaya batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Zincir çekmiyoruz. Bitiriyoruz ya, böyle de yapıyoruz. İpi alıp ipi almadan gidiyoruz. İpi almadan gittik, bu halkaya battık. Tekrar ipi alıyoruz. Yine aynı halkaya batıyoruz. Böyle 1 2 3 4 4 tane ilmek olunca birden çekiyorsun böyle. Sonuna geldik arkadaşlar. Bitirdik. Bitti. Renkli iplerle de yapabilirsiniz. Renkli iplerle daha güzel oluyor bu. Bunu yaptım. Ben bu iki rengi karıştırdım. Şal, atkı, battaniye olur.